Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Playcent platformundan bahsetmek istiyorum. Playcent blok zinciri üzerinde oluşturulan bir platform. Bu platformda hem geliştiricilere hem oyunculara hem de içerik oluşturucularına yaptıkları bir görev sonucunda para kazanma imkanı sunuyor. Güzel bir proje. Ee, tek bir platform üzerinde birçok işlemi yapabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Mini uygulamalar, N F T'ler, DApps'lar, e-sporlar ve sosyal belirteçler kısmı yer alıyor. Özelliklerine baktığımızda platform etkileşimli uygulamalı dakikalar içerisinde yeniden düzenleme, özelleştirme ve başlatma imkanı sunuyor. Cüzdanı mevcut. Cüzdanda ödül, N F T'ler ve varlıkları saklamak için çoklu zincir cüzdanı mevcut. N F T pazar yeri. N F T bildiğiniz gibi DeFi'lardan sonra çok fazla popüler olan platformlar arasında yer alıyor. Kod kullanmadan N F T'leri daraltıp ticaret yapabiliyorsunuz. Daha fazla bilgiyi zaten buradan da edinebilirsiniz. Videonun alt kısmında linkleri vereceğim. Ve S D K tek tıklamayla uygulamaları DApps'a dönüştürebiliyorsunuz. Playcent ağı merkezi olmayan bir ağ. Yine burada ödül kazanmak için DApp'lara ve oyunlara göz atın diyor. Şablon yeniden düzenleyin ve kullanıcıların ilgisini çekmek için bunları webde paylaşın diyor. Yol haritasına baktığımızda Playcent Beta ve yirmi artı oyun ve etkileşimli şablon eklenmiş platforma. Cüzdan entegrasyon sağlanmış. Token listeleme ve I D O bu çeyrekte yapılacak zaten. Ödeme ağı geçidi, N F T pazarı, uygulamaları DApp'lara dönüştürmek için S D K. Yine burada diğer kısımları görebilirsiniz. Takım ve danışmanlar burada. Bunları da araştırabilirsiniz. Ortaklar kısmı çok ilgi çekici. Ortaklar kısmında Ferrum Network, Unilend ve Frontier var. Bu üç ortak da bayağı iş yapan, e, piyasada iş yapan platformlar arasında yer aldığı için özellikle Ferrum Network, e, bayağı bu işte uzman olduğunu söyleyebiliriz. Burada zaten Twitter, Facebook, Telegram gibi iletişim bilgileri mevcut. Şimdi Playcent I D O'suna nasıl katılacağız? Bildiğiniz gibi e, Polkastarter üzerinden I D O'lar yapılıyor. POOLZ da zaten yakın zamanda piyasaya çıkan bir platform. POOLZ tokeni mevcut. Yine o da Polkastarter üzerinden, e, I D O'su yapılmıştı ve oradan satışa sunulmuştu.
Şu anda da e, bu platform üzerinde Playcent I D O'su yapılacak. Playcent I D O'suna katılmak için öncelikle beyaz listeye kayıt olmanız lazım. Bu beyaz listeye katıldıktan sonra e, kazananlar seçilecek. Bu kazananlar arasında yer alırsanız alım yapabileceksiniz. Playcent Pool üzerinde yapılan ikinci I D O daha önce yapıldı. Şu anda ikincisi Playcent olarak karşımıza çıkıyor. altı Mart tarihinde gerçekleştirilecek. İki farklı havuz olacak. Hem pool sahipleri için bir de genel katılımcılar için. Arkadaşlar, buradaki görevleri yaparak beyaz listeye kay-, yani white liste kayıt oluyorsunuz. Twitter adreslerini hem Poolz'un hem Playcent'in Twitter adresini takip ediyorsunuz. Playcent'in Twitter hesabında sabitlenmiş tweet'i retweet yapıyorsunuz. Ancak POOLZ ve P N S, P C N T, e, hashtagleriyle, yani buradaki hashtaglerle bu tweet'i retweet yapıyorsunuz. Telegram grubuna katılıyorsunuz Playcent'in ve buradaki beyaz listeyi dolduruyorsunuz. Beyaz listeye baktığımızda mail adresinizi yazıyorsunuz. Burayı kabul ediyorsunuz. Telegram kullanıcı adınızı ancak başına et koyarak yaparsanız daha iyi olur. Twitter profil adresinizi buraya yazıyorsunuz ve retweet yaptığınız linki de buraya yapıştırıyorsunuz ve MetaMask üzerinden almış olduğunuz E R C yirmi uyumlu Ethereum adresini de buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten kazananlar kısmında buradaki adresi aratarak kazanıp kazanmadığınız belli olacak. Zaten mailde geliyor size kazanıp kazanmadığınızla alakalı. Şimdi burada yine elinizde tuttuğunuz pulza göre bilet veriyorlar. İki tane garanti varmış. dört adet bilet kazanma şansınız var. Eğer elinizde on bin tane tutarsanız iki garantili diyor. Yani iki tane garanti oluyor. Burada da dört bilet imkanı var. Eğer elinizde beş bin tane tutarsanız tabi bu büyük yatırımcılar için oldukça önemli. Düşük yatırımcılar yine iki yüz elli adet, beş yüz adet alarak şansını deneyebiliyor. Ayrıca Kazananlar, kazanan cüzdanlar I D O zamanından yirmi dört saat önce POOLZ web sitesinde yayınlanacak diyor. Şimdi Poolz'un yapısını burada görebilirsiniz. POOLZ kripto projelerinin listelemeden önce fon toplamasını sağlamak için Web üç nokta sıfır A altyapısı üzerine inşa edilmiş merkez olmayan bir zincirler arası I D O platformudur. Yani bir fon toplama platformu. Zaten Polkastarter'da bunun aynısı, benzeri diyebiliriz. POOLZ platformu halihazırda birçok farklı blok zinciriyle entegre olmuş durumda ve en büyük on blok zincir ağından fazlasıyla tartışılıyor diyor. Buradan zaten görebilirsiniz. Linklerden araştırabilirsiniz. Playcent'e baktığımızda Playcent DApp'lar, oyunlar, N F T'ler ve sosyal belirteçler için merkez olmayan bir Wix'tir diyor. Bir uygulamadır diyor. Genel olarak platform böyle. Whitelist'e katılın. Eğer çıkarsa e, güzel bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.